Sevgili arkadaşlar merhabalar. iki bin on dokuz T Y T sorusuyla karşınızdayım. Yine bir kombinasyon sorusu arkadaşlar. Güzel bir soru. Son yıllarda sorulan yine iyi sorulardan bir tanesi. Bir havayolu şirketine ait bir uçağın sabah ve akşam gerçekleştireceği birer uçuş için iş tecrübeleri birbirinden farklı toplam sekiz kabin çalışanı bulunmaktadır. Bu çalışanlardan her biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışanlar arasında en tecrübeli üç çalışan aynı ekipte olmayacak. Bu şartla dörder kişilik iki uçuş ekibi oluşturulacaktır. Buna göre sabah ve akşam uçuş ekipleri kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi arkadaşlar önce bir yol haritamızı çizelim. Biz ne arıyoruz? En tecrübeli üç çalışan aynı ekipte olmayacak şekilde sabah ve akşam dörder kişilik iki ekip oluşturmak istiyoruz. O zaman şöyle gitsek, oluşturabileceğimiz tüm grupların sayısından bu üç tecrübeli arkadaşın aynı grupta olduğu durumların sayısını çıkarsak bizden istenen durumların sayısını elde ederiz değil mi? O zaman arkadaşlar tüm durumları şurada kenarda hesaplıyorum bakın. Tüm durumlar. Şimdi biz ne yapıyoruz sonuçta? Önce sabah ekibini oluşturalım. sekiz kişiden dört kişi seçer sabah ekibini oluştururuz. Geriye kalan dört kişiden dördünü de seçer akşam ekibini oluştururuz. Tüm durumlarımız bu kadardır. Arkadaşlar dördün dörtlüsü zaten bir biliyorsunuz. sekizin dörtlüsünü hesaplayalım. sekiz, yedi, altı, beş. dört sayıyı çarptım. Altına da dört, üç, iki, bir yazdım. Şimdi bakınız buradan dört ile iki sekizi sadeleştirsin. üç de şuradaki altının ikisini götürsün. Arkadaşlar iki çarpı beş on, yedi ile çarparsanız tüm durumların sayısı arkadaşlar yetmiştir. Şimdi gelelim en tecrübeli üç çalışanın aynı ekipte olduğu gruplamaların sayısına gelelim. Şimdi bakın burada iki ihtimalimiz var arkadaşlar. Bir sabah grubu, bir de akşam grubu oluşturacağız biz. Şimdi bu üç tecrübeli çalışanı sabaha verebiliriz. A, B, C olsun bunların isimleri. Bunların yanına bir kişi daha seçeceğiz. Buradan geriye kalan dört kişi de otomatikman akşam sefere çıkacaklardır. Buna da diğerleri diyeyim. Şimdi ben bu durumu kaç farklı şekilde oluşturabilirim arkadaşlar? Şimdi sabah uçuşa gidecek üç kişi zaten belli. O zaman sabah uçuşa gidecek dördüncü kişiyi seçerim ben. Kaç kişi arasından seçerim arkadaşlar dördüncü kişiyi? Geriye kalan beş kişi arasından seçerim değil mi? beşin birlisi, bir kişi seçtim geriye kalan beş kişi arasından. Geriye kalan dört kişiyi de akşam uçuşuna gönderdim. beşin birlisi beş, dördün dörtlüsü de bir olduğu için arkadaşlar ben bunu beş farklı şekilde yapabilirim. Şimdi bu defa sabah ve akşam ekiplerini bir de şöyle hazırlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle ayarlayabiliriz. Bu defa A B C isimli üç tecrübeli kişiyi akşam uçuşuna veririz. Onların yanlarına da bir kişi veririz. Geriye kalan dört kişiyi sabah uçuşuna göndeririz. Peki önce akşam uçuşunu seçelim gelin. Nasıl yaparız bunu? Gene zaten A B C belli ise geriye kalan beş kişiden bir tanesini seçip yanlarına veririz. Geriye kalan dört kişiyi de sabah uçuşuna göndeririz ki Bu da yine beş farklı şekilde yapılabilir arkadaşlar. Şimdi A B C isimli üç tecrübeli kişinin sabah ekibinde olduğu durum sayısı beş. Akşam ekibinde olduğu durum sayısı beş. Dolayısıyla aynı ekipte olduğu toplam durumların sayısı on oldu mu arkadaşlar? Ben ne yapacaktım? Bunların aynı ekipte olmadığı durum sayısını hesaplıyorum. O halde arkadaşlar tüm durumlardan yani yetmişten bu üç kişinin aynı ekipte olduğu durumların sayısını çıkarırsam, yani onu çıkarırsam geriye altmış kalır ki sorumuzun cevabı arkadaşlar D seçeneğidir. Evet, bir başka soruda görüşmek üzere arkadaşlar.